Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'de. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Sala bab yüz kırk yedideyiz. yüz kırk yedinci babımız Babu ma ca fi kerahiyetil ezani bi gayri vudu'i. Ezanı abdestsiz okumanın kerih olması babı. Yani çirkin olması, hoş olmaması babı. iki yüz nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam la yu'eddi, la yu'ezzinu illa mütevaddiyu, yani ezanı abdestli olarak okumak gerekir veya ezanı ancak abdestli oku, olarak okumak gerekir. iki yüz bir nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, namaza abdestli olarak çağırın veya davet edin dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Tirmizi bu hadis önceki hadisten daha sahihtir. Tirmizi İbni Vehb Ebu Hureyre'nin hadisini merfu olmaksızın, yani ref etmeksizin rivayet etmiştir. Bu hadis Velid bin Müslim'in hadisinden daha sahihtir. Çünkü Zühri Ebu Hureyre'den hadis işitmiş değildir. Abdestsiz ezan okuma konusunda alimler değişik görüşler ortaya koymuşlardır. Bir kısım alim bunu mekruh saymıştır. Şafi ve İshak gibi bir kısmı da abdestsiz ezan okunabileceği görüşündedirler. Süfyan Es-Servi, Sevri ve İbnül Mübarek ve Ahmet bu görüştedir. Yani alimlerin bir kısmı abdestsiz ezan okumanın kerih olduğunu söylemişlerken bir kısmının da bunun caiz, yani olabileceğini, olabileceğini söylemişlerdir. yüz kırk sekiz nolu baba geldik. Babu ma ca ennel emame ahakku bil ikameti. Kametin vaktini bildirmek veya kamete ne zaman olacağını söylemek imama ait olması babı. iki yüz iki nolu rivayetteyiz. Cabir'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam müezzini ezandan sonra biraz bekler, kamet getirmez. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mescide çıktığını görünce de hemen kamet getirirdi. Tirmizi, Cabir bin Semure hadisi hasen sahihtir. İsmail'in e, Simak'tan rivayeti ancak bu yolla bilmekteyiz. Alimler müezzin ezanın vaktini imamın da namaza e, durularak vakti daha iyi bilir demişlerdir. yüz kırk dokuz nolu babdayız. Babu ma ca fil ezani bil leyli.
Sabah ezanını erken okumak veya sabah ezanının okunacağı vakte dair gelen hadislerin izahı. iki yüz üç numaralı rivayetteyiz. Salim babasına rivayet ettiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bilal sabah ezanını haber vermek için ezanı erkenden okur. Siz oruç tutacak iseniz veya oruçlu olacaksanız Ümmü Mektum'un ezanını işitinceye kadar yiyin için. Niye? Çünkü Bilal ezanı okur. Siz Bilal'in ezanıyla ne yapmayın? Oruca başlamayın. Siz ancak Ümmü Mektum'un ezanıyla oruca başlayın. Bu hususta İbn Mesud, Ayşe, Üneyse, Enes, Ebu Zer ve Semure'den birer hadisler gelmiştir diyor İmam Tirmizi. Tirmizi, İbn Ömer hadisi hasen sahihtir. Alimler gece ezan okuma hakkında ihtilaf etmişlerdir. Bir kısmı gece okunan ezan sabah ezanı yerine geçer ve iadesi gerekmez derler. Malik, İbnül Mübarek, Şafii, Ahmet ve İshak bu görüştedir. Bir kısmı ise geceleyin okunan ezan sabah namazı yerine geçmez veya sabah ezanı yerine geçmez. Gece okunan ezanın tekrarı gerekir derler. Süfyan Es-Sevri bu görüşü taşır. Hammad bin Seleme, Eyüp, Nafi, İbn Ömer isnadıyla Bilal geceleyin ezan okurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona kul uyuyakaldı diye çağırmasını emretti hadisini rivayet eder. Tirmizi bu hadis pek de sahih değildir. Sahih olan Ubeydullah bin Ömer ve başkalarının Nafi ve, ve İbn Ömer'de rivayetleri olan hadistir ki Bilal geceleyin ezan okur, siz Ümmü Mektum'un ezanını duyuncaya kadar yiyin için. Abdülaziz bin Ebi Ravat Nafi'den şunları aktarmıştır. İbn Ömer'in ve Ömer'in bir müezzini geceleyin ezan okudu da Ömer ona ezanı iade etmesini emretti. Bu hadiste yukarıdaki gibi sahihtir. Çünkü Nafi'den ve İbn Ömer'den munkatı yani senedi kesik olarak rivayet edilmiş. Hammad bin Seleme İbn Ebi Ravad'ın hadisini e, kastetmiş olacak ki böyle söylemiştir. Sahih olan hadis ise rivayet ise Ubeydullah ve pek, pek çok insanın Nafi isnadıyla İbn Ömer'de yine Zühri vasıtasıyla Salim ve İbn Ömer'de rivayet ettikleri Bilal geceleyin ezan okurdu hadisidir. Tirmizi, Hammad'ın hadisi sahih olsaydı bu hadisin bir anlamı kalmazdı. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Bilal ezanı geceleyin okur demekle ileride olacak bir şeyi yani Bilal'in ezanı erkenden geceleyin okuyacağını bildirmektedir. Eğer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam fecrin başlamasından sonra önce okunan ezan ezan yerine geçmemiş olsaydı ve o ezan iadesi gerekseydi Bilal ezanı geceleyin okur buyurmazdı.
Ali el-Medini der ki Hammad bin Seleme'nin Eyüp'ten, Nafi'den ve İbn Ömer'de yaptığı rivayet pek makbul veya kabul görmeyen tek kalan rivayetlerdendir. Hammad bin Seleme bu hadiste yanılmıştır der. yüz elli nolu baba geldik. Babu mace fi kerahiyetil huruci minel mescidi ba'del ezan. Ezan okunduktan sonra mescitte çıkmanın mekruh olması veya kerih olması babı. iki yüz dört nolu rivayetteyiz. Ebu Şasa'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. İkindi ezanı okunduktan sonra bir adam mescitte çıktı. Bunun üzerine Ebu Hureyre şöyle dedi. Bu adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a isyan etmiştir. Tirmizi bu konuda Osman'da hadisler gelmiştir. Tirmizi bu hadis hasen sahihtir. Resulullah'ın ashabı ve sonraki alimlerin görüşü bu olup bir özrü olursa veya abdesti bozulması durumunda çıkabilir. İbrahim en-Nehai müezzin kamete başlamadıkça çıkabilir demektedir. Tirmizi bize göre bu hüküm özür sahibi olan kimse için geçerlidir. Ebu Şasa'nın adı Süleyman bin Esved olup Şasa bin Ebi Şasa'nın babasıdır. Eşa, Eş'as bin, e, bin Ebiş Şasa bu hadisi babasında bize aktarır der İmam Tirmizi. yüz elli bir nolu rivayetteyiz. Babu mace fil ezani fis seferi. Seferde veya yolculukta ezan okuma ve ezan okunmalıdır babı. iki yüz beş nolu rivayetteyiz. Malik bin Huveyris'ten rivayet edilmiştir ki şöyle demiştir. Amca oğlumla beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldim. Bize buyurdular ki sefere çıktığınızda ezanı okuyun, kameti getiriniz, büyüğünüz size imam olsun buyurdu. Tirmizi bu hadis hasen sahihtir. Alimlerin çoğunluğu yolculukta yani seferde ezan okumasının görüşündediler. Bir kısım ise sadece kamet getirmenin kafi, yeterli olacağını, ezan ancak cemaati toplamak için yapılabileceğini söylemektedirler. Birinci görüş daha sahihtir. Ahmet ve İshak da aynı kanaati taşırlar. yüz elli iki nolu baba geldik. Babu mace fil fadlı, fil fadlil ezan. Ezan okumanın fazileti veya sevabı. iki yüz altı nolu haberdeyiz. İbn Abbas'tan rivayet göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim yedi sene livecihillah yani Allah rızası için müezzinlik yaparsa cehennem ateşinde kurtulacağı yazılır. Tirmizi bu hususta Abdullah bin Mesud, Sevban, Muaviye, Enes, Ebu Hureyre ve Ebu Said'den hadisler rivayet edilmiştir. Tirmizi İbn Abbas hadisi gariptir.
Ebu Tumeyl'in adı Yahya bin Vadıh'tır. Ebu Hamza Es-Sükker'in adı ise Muhammed bin Meymun'dur. Cabir bin Yezid el-Cufi zayıf addedilmiştir. Bu yüzden Yahya bin Said ve Abdurrahman bin Mehdi bunun hadislerini ne yapmışlardır? Terk etmişlerdir. Yani metruktur. Tirmizi Carut'tan işittim Veki'den naklederek diyor ki Cabir el-Cufi olmasaydı Kufe toplumu yani Kufe ahalisi hadis, e, hadissiz Hammad olmasaydı fıkıhsız kalırlardı der. yüz elli üç nolu babtayız. Babu maca ennel emame damin vel müezzinu mü'temmenun. İmam kollayıp gözeten, müezzinse emniyetli veya güvenilen kimsedir babı. iki yüz yedi nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İmam müminleri kollayıp gözeten kimsedir. Müezzin ise güvenilen kimsedir. Ey Allah'ım, imamları doğru yoldan ayırma, müezzinleri de mağfiret eyle. Tirmizi bu konuda Ayşe, Sel bin Sa'd ve Ukbe bin Amir'den hadisler gelmiştir. Tirmizi, Ebu Hureyre'nin hadisi, Süfyan Es-Sevri, Hafs bin Gays ve daha başkaları Ameş ve Ebu Salih'ten aktarmışlardır. Esbat bin Muhammed Ameş'ten şöyle aktarır. Bana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da bu hadisi Ebu Salih ve Ebu Hureyre isnadıyla rivayet etti. Tirmizi, Ebu Zura'nın şöyle dediğini işittim. Ebu Salih'in Ebu Hureyre'den rivayet ettiği hadis Ayşe'den rivayet ettiği hadisten daha sahihtir. Muhammed Ebu Salih'in bu konuda Ebu Hureyre'den ne Ebu Hureyre'den neden Ayşe'de rivayet ettiği hadisi Ali el-Medini böyle hadis yoktur demektedir. yüz elli dört nolu baba geldik. Babu ma ca ma yekulu raculu iza ezzen ezzenel müezzinu. Ezanı işiten kimse veya ezanı duyan kimse ne yapar ve ne der babı. iki yüz sekiz nolu rivayetteyiz. Ebu Said el-Hudri'den aktarıldığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam müezzinin ezanı okurken işittiğinizde müezzinin söylediğini tekrar edin veya müezzinin söylediğini söyleyin. Bu konuda Ebu Rafi, Ebu Hureyre, Ümmü Habibe, Abdullah bin Amr, Abdullah bin Rebi'a, Ayşe, Muaz bin Enes ve Muaviye'den hadisler gelmiştir. Tirmizi Ebu Said hadisi hasendir. Mamer ve daha başka kimseler Zühri'den Malik'in hadisinin benzerini bize aktarmışlardır. Bu hadis Said bin el-Müseyyeb ve Ebu Hureyre isnadıyla rivayet edilmiş olup Malik'in rivayetinden daha sahihtir der.
yüz elli beş nolu baba geldik. Bunu aktarmadan önce aktarmış olduğumuz yüz elli dört nolu babı böyle kısa bir izahatında fayda vardır. Şöyle ki bir insan veya bir Müslüman ezanı işittiği zaman veya müezzin işittiği zaman ezan okununca ne yapar? O kimse müezzinin dediklerini tekrar eder müezzinden sonra. Yani müezzin Allahu Ekber der, Allahu Ekber der. O da Allahu Ekber, Allahu Ekber der. Böylece müezzinin söylemiş olduklarını tekrar eder. Hayyâle sele geldiği zaman ve la havle ve la kuvvete illa billah. Yine hayyâlel felede hakeza böyle bitirdiği zaman da vesile duasını okursa bu durumda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini hak edeceğine dair hadislerin olduğunu biliyoruz. Kısaca ezan işiten kimse müezzin dediklerini tekrar eder diyelim. yüz elli beş nolu baba geldik. Babu mace fil kerahiyeti en ye'hudul müezzinu alel ezani ecra. Müezzinin ezan okumak karşılığı ücret almasına alması gerektiğine dair gelen hadislerin izahı. iki yüz dokuz nolu rivayetteyiz. Osman bin Ebil As'tan rivayet edilmiştir ki Resulullah'ın bana son sözü ezan okuduğu için ücret almayan bir müezzin tut sözüydü. Tirmizi Osman'ın bu hadisi hasendir. Alimlerin görüşü bu doğrultuda olup müezzinin ücret almasının hoş karşılamayıp Allah rızası için yapmasını uygun görmüşlerdir. Tabi asıl olan budur. Ama işte hayat çok yönlü olduğundan dolayı işte günümüzde bu meselede ücret alınır mı alınmaz meselesi burada uzun bir izahat gerektireceğinden dolayı buna şimdilik girmenin bizim için bir faydası olmayacağını mülahaza etmiş oluyoruz. yüz elli altı nolu baba geldik. Babu ma yekulu er-raculu iza ezzenel müezzinu mined dua. Ezan işiten bir Müslüman ne söylemeli veya nasıl dua etmeli veya Allah'tan neler istemeli babı. iki yüz on nolu rivayetteyiz. Ebu Sa'd bin Ebi Vakkas'tan rivayet edilmiştir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her iki müezzinin ezan okurken eşhedü en la ilahe illallah dediğini işitince ve enne ve enne eşhedü ve enne la ilahe illallahu vahdehu la şerike le ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu raditu billahi rabbe ve bi Muhammedin rasulen ve bil İslami dinen derse mağfiret olur dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani her kim ki müezzin ezan okurken e, ne derse ve ene eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu raditu billahi rabbe ve bi Muhammedin rasule ve bil İslami dine gufire lehu zenbehu. Yani her kim böyle derse onun günahları mağfiret edilir veya bağışlanır diyelim. Tirmizi bu hadis hasen sahih gariptir. Bu hadisi sadece Leys bin Sa'd'ın Hukeym bin Abdullah bin Kays'tan yaptığı rivayetle bilmekteyiz der. yüz elli yedi nolu baba geldik. Babu minhu ahı, ahar. Yine ezanı dinleyen bir kimsenin yapacağı dualara dair gelen hadislerin izahı. iki yüz on bir nolu rivayetteyiz. Cabir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her kim müezzinin okuduğu ezanı dinledikten sonra Allahümme Rabbe hadi daveti tamme ve salatil kaime ati Muhammedenil vesilete vel fadile ve ba'athu makamen mahmuden illezî vaadde inneke la tuhliful mi'ad eşşefaatu yevmel kıyame ve illa hallet lehu şefaatu yevmel kıyame. Yani kim böyle derse kıyamet günü ona şefaatim helal olur ve şefaatimi hak etmiş olur. Tirmizi Cabir'in bu hadisi Muhammed bin Münkedir yoluyla geldiği sahih hasen gariptir. Bu hadisi Şuayb bin Ebi Hamza'dan başka Muhammed bin en Münkedir'de rivayet eden birini bilmiyoruz. Ebu Hamza'nın ismi ise Dinar'dır der İmam Tirmizi. yüz elli sekiz nolu baba geldik. Babu ma fi enne dua la yuraddu beynel ezani vel ikame. Ezan ile kamet arasında yapılan duanın reddedilmeyeceği, yani kabul edileceği babı. iki yüz on iki nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ezan ile kamet arasında yapılan dua reddedilmez, geri çevrilmez. yüz elli dokuz nolu babdayız. Babu ma babu kem faradallahu ala ibadihi mines salavat. Allah namazı kaç rekat olarak kullarına e, farz kılmıştır ve namaz kaç rekat olarak farz kılınmıştır babı. iki yüz on üç nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İsra gecesi namaz elli vakit olarak farz kılındı. Sonra azaltılarak beş vakte indirildi ve şöyle seslenildi. Ey Muhammed, benim katımda söz değişmez. Senin için bu beş vakit namaz sebebiyle elli vakit sevabı vardır denildi. Bu hususta Ubade bin Samit, Talha bin Ubeydullah, Ebu Zer, Ebu Katade, Malik bin Sasa ve Ebu Said el-Hudri'den birer hadis gelmiştir der İmam Tirmizi. Tirmizi Enes'in bu hadisi hasen, sahih, gariptir der.
yüz altmış nolu baba geldik. Babu mace fil fadli salavatil hamse. Beş vakit namaza dair gelen hadislerin izahı veya beş vakit namazın faziletine dair gelen hadislerin izahı. iki yüz on dört nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beş vakit namaz kendi aralarında bir cuma bir cumaya kadar büyük günah işlemedikçe diğer günahları kefarettir. Yani onları örter. Demek ki bir insan büyük günah işlemediği müddetçe ufak tefek günahları beş vakit namaz efendim cumadan cumaya ne olur? O günahlar Allah katında örtülür. Yani e, silinir ve üzerleri kapatılır diyelim. yüz altmış bir nolu baba geldik. Babu mace fil fadli cema. Cemaatle namaz kılmanın fazileti babı. yüz yirmi beş nolu rivayetteyiz. İbn Ömer'den aktarıldığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha üstündür. Bu hususta Abdullah bin Mesud, Übey bin Kab, Muaz bin Cebel, Ebu Said, Ebu Hureyre ve Enes'ten hadisler gelmiştir. Tirmizi İbn Ömer hadisi hasen sahihtir. Aynı şekilde Nafi İbn Ömer'den cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha değerli olduğunu rivayet etmiştir. Tirmizi bu hususta rivayetlerin çoğu yirmi beş kat derken sadece İbn Ömer rivayetinde yirmi yedi kat denilmektedir. iki yüz on altı nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kişinin cemaatle kıldığı namaz kendi başına kıldığı namazdan yirmi beş derece daha üstündür dedi. Geldik yüz altmış iki nolu baba. Babu ma ce fi men yesma'u en en nida'e fela yucibu. Ezanı işittiği halde icabet etmeyen kimsenin durumu veya bir kimse ezanı işittiği halde ona icabet etmese veya mescide veya camiye gitmese bu kimsenin durumu. iki yüz on yedi nolu haberdeyiz. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'a yemin olsun ki içinde şöyle geçiriyorum. Adamlarıma odun kümeleri toplatayım, sonra namaz kılmasını emredeyim de namaz için mescide gelmeyen kimselerin evlerini kendileri içerideyken cayır cayır yakayım diye temenni ettim. Tirmizi bu konuda Abdullah bin Mesud, Ebu Derda, İbn Abbas, Muaz bin Enes ve Cabir'den hadisler gelmiştir der. Tirmizi, Ebu Hureyre hadisi hasen sahihtir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabında pek çok kimse ezanı işitip de mescitte namaz, mescide namaz için gelmeyen kişinin namazı kabul edilmez. Bazı alimler ise bu konuda şiddet ve zorlama anlamında olduğunu söylemişlerdir. Fakat özürsüz olarak hiç kimse cemaati terk etme izni yoktur.
iki yüz on sekiz numaralı rivayetteyiz. Mücahit'ten aktardığına göre İbn Abbas'a gündüzleri oruç tutan, geceleri namaz kılan fakat cemaate gelmeyen kimsenin durumu hakkında sorulduğunda o cehennemlik bir kimsedir dedi. Huve finnar, o ateştedir dedi. Hennad bu hadisi bize Leys, Mücahit ve Muharip'ten rivayet etmiştir. Bu hadisin manası cuma ve cemaatle namazı hiçe sayarak ve küçümseyerek kılmamasıdır şeklinde anlaşılır. yüz altmış üç nolu baba geldik. Babu ma ce fir raculi yusalli vahdehu thumme yudrikul cema'a. Tek başına namaz kılıp da sonra bir cemaate yetişen kimsenin durumu. iki yüz on dokuz nolu rivayetteyiz. Yezid bin Esved'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la hacda beraberdim. Sabah namazını Hayf Mescidinde onunla birlikte kıldım. Namazı bitirip dönünce arka tarafta cemaatle namaz kılmayan iki kişi gördü ve o ikisini bana getirin buyurdu. Adamlar getirildiğinde korkudan göğüsleri titriyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizimle namaz kılmanıza engel nedir deyince ey Allah Resulü biz çadırlarımıza namaz kılmıştık dediler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Böyle yapmayın. Evinize veya çadırınıza namaz kılar. Sonra bir cemaate rastlarsanız, yani yetişirseniz onlarla birlikte tekrar kılınız. Bu sizin için nafile olmuş olur, fazladan olmuş olur dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hususta Mihcen Edda, e, Dili Yezid bin Amr'dan hadis aktarmıştır. Tirmizi Yezid bin Esved'in hadisi hasendir. Alimlerin pek çok kişinin görüşü de bu yöndedir. Yani çoğunluğun görüşü bu yöndedir. Süfyan Es-Sevri, Şafi, Ahmet ve İshak bunlardan olup şöyle derler. Kendi başına namazını kılan kimse bir cemaatle rastlarsa o cemaatle tekrar o namazı kılmalıdır. Eğer bir kimse akşam namazını kılar da bir cemaate rastlarsa o cemaatle akşam namazını, namazını kılıp bir rekata daha bir rekat daha ilave eder. Önce kendi başına kıldığı namaz farz namazı yerine geçer. Bu kıldığı ise nafile olur derler. yüz altmış dört nolu baba geldik. Babu ma cae fil cemaati fil mescidi kad sulliye fihi merra. Cemaatle namaz kılındıktan sonra tekrar cemaat olunur mu? Veya daha önce cemaatle namaz kılınmış tekrar bir kimse veya kimseler cemaat yapabilirler mi? iki yüz yirmi nolu rivayetteyiz. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilmiştir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldıktan sonra bir adam çıka geldi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kimseyle cemaatle namaz kılmakla kim sevap kazanır veya kim sevap elde etmek ister deyince Bir adam kalktı ve onunla cemaat olarak namaz kıldı. Tirmizi bu konuda Ebu Umame, Ebu Musa el-Hakem ve e, Hakem bin Umeyr'den birer hadis gelmiştir. Tirmizi Ebu Said'in bu hadisi hasendir. Resulullah'ın ashabı ve tabi'in dönemindeki alimlerin pek çoğu bu görüşte olup cemaatle namaz kılan bir, kılınan bir mescitte tekrar cemaatle namaz kılınabilir demektedirler. Ahmet ve İshak bunlardandır. Bazı alimler ise cemaate yetişemeyenler tek tek namazlarını kılarlar demektedirler. Süfyan, İbnül Mübarek, Malik, Şafii böyle derler. Süleyman en-Naci Basralıdır. Kendisine Süleyman bin el-Esved de denilir. Ebu Mütevekkil'in adı Ali bin Davud'dur der İmam Tirmizi. Her şeyin doğrusunu alemlere olan Allah bilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.